Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağımızı bilmiyoruz. Öylesine yapacağız biz de. Konu bulamadık. Y B C Laz gibiyiz biz de. Ve arkadaşlar dün yo bugün sabah arkadaşlar Yiğit'le bir şey hesapladık. Toplam videoya seksen bir like gelmiş. Adamlara kırk bir milyon gelir, bize seksen bir. Neyse arkadaşlar, şimdi biz bunu bu videoda ya da iki videoda yüz like yapmayı düşünüyoruz. Ve yüz like özel bir video gelebilir. Özel. Ama arkadaşlar özel olan videomuzda ne yapacağımızı yine bilmiyoruz. Ve arkadaşlar tablet bozulduğu için bugün telefondan oynayacağım. Biraz zor olabilir ve küçük görünebilir. Ve arkadaşlar yanımızda Yiğitan var.
Merhaba. Hı hı.
Kanka görüntüyü kapa.
Arada benim haritam on onay aldı. Oyuna gelebilir.
Evet, büyük ihtimal.
Adı oyun deneyimi.
Evet.
Savaş topu haritası.
Yiğitan Pro da şeyse arkadaşlar, yapan kişi Yiğitan Pro ise ona like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sence anne on dokuz like gelir mi?
Bu zaten bir tane şey ya. Sen bir şey...
Arkadaşlar bu arada kameraman annem.
Merhaba, bence gelir.
Umarım. Gelirse güzel bir video gelebilir. Güzel bir video ne? Onu da bilmiyorum. Arkadaşlar telefondan gidin hesabı ve arkadaşlar on dokuz bin sekiz yüz on kupa olduğuna bakmayın. Dur burası değil ya. Şöyle yapayım. Arkadaşlar bak. Ay bakın. Gördüğünüz gibi yirmi bin iki yüz otuz sekize kadar çıktım. Arkadaşlar kupa ligi bitince öyle bir düştüm ki. En başta on dokuz bin sekiz yüze düştüm. Sonra on dokuz bin yedi yüze düştüm. Kupa kaybederek. Hmm. Sonra şimdi geri çıktım bugün.
Arkadaşlar ben yani bayağı düştüm. dört yüz kupa düştüm kupa sezonunda.
Evet arkadaşlar zaten El Primo yedi yüz elli yaptı. yedi yüz elli kupa yaptı. yirmi beş rütbe.
altı yüz elliye düştü.
Bende daha yirmi dört yok. <laughs> Yapamadım.
Bunun için üzerinde görmedim ben seni.
Arkadaşlar yeni bu kulüp açtım. Doruk Büyükerşen diye. Kulüp tanımını yapmaya çalışıyorum. YouTube Doruk Büyükerşen diye arkadaşlar. Ee, yani açıklamayı. Şurayı. Ama arkadaşlar bakın. Yazayım buraya. YouTube. Gördüğünüz gibi. Şuradan iki nokta üst üste. Doruk. Yanlış yazdık. Büyük.
R. Aa çıkıyor. Aa. <laughs> Büyük harften yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle sansürlüyor. O yüzden yazamıyor. Ay öyle kalmasın o. Yanlış algılarlar falan. Hiç göz alamam. Arkadaşlar kulüp, bu kulübün de etiketini bırakacağım. Zaten burada yazıyor. Yine ben bırakayım arkadaşlar. Böyle göstereyim yine. Ana kulüp tanımını aa, kaydetmeyi unuttum. Tamam. Kaydet. Heh, tamam.
Şimdi biz ne yapacağız Doruk?
Bilmiyorum. Ha.
Dostluk maçı oynuyor.
Bu arada arkadaşlar e, son e, ücretsiz ödüller geliyor arkadaşlar saat on birde.
Haritalarımızı al bakalım.
Bu arada Byron var. Yeni geldi arkadaşlar. Bugün of. Ee, <laughs> şimdi arkadaşlar Edgar diye bir karakter gelecek. Destans ücretsiz gelecek arkadaşlar buradan. Ya aralığın yedisinde, ay aralığın yedisinde diyorum. Ee, aralığın yirmisinde ya da son gün o ücretsizlerin, ee, yani kaçı oluyor? on iki gün gelecekti değil mi?
Hayır.
Kaç?
Arkadaşlar on dokuzunda gelecek ayın.
He, ya on dokuzunda gelecek arkadaşlar ya da yirmi dördünde sanırım.
yirmi dördünde Bron eski ilk versiyonunu verecekler.
Aa, yani kost.
Burada bakın yukarıda dönen şeyler var. İlk gün mega kutu verdi ve sonuncu gün diyor ki soru işareti. O Bron ilk orijinal hali. Onu verecek büyük.
Oo. Neyse arkadaşlar bir maç yapalım, videoyu bitirelim.
Herkes öyle konuşuyor çünkü.
Çok uzun sürdü. Belki yükleyemeyebilirim.
Aynen.
Belli olmaz. Kanka hangi karakteri alayım? Öyle şey yapalım mı?
Ben bastırdım.
Arkadaşlar bununla da yani bayağı kupa düştüm. Yed, e, beş yüz yetmiş yedi idi bu. Yani çok düşmemişim yine. yirmi bir kupa da. Ee, kanka ne alayım? Ha, sen şeyle almışsın. O zaman ben Jackie alayım. Arkadaşlar uzun zamandır ilk defa Jackie ile oynayacağım. Ve arkadaşlar şimdi Brawl Pass'te elli, ellinci kademedeyim. Büyük ihtimal eğer dayanabilirsem, ki hiç dayanamıyorum genellikle, yetmişe kadar biriktireceğim. Umarım.
Biriktirirse kutu açılımı yapacağız.
Evet, yüz like özel belki olur da.
Neyle?
Burada kanka yanıma gel.
Ona özel kutu açılımı yaparız.
Ben burada ölüyorum, sen orada başkasıyla kapışıyorsun. Ben buradan kaçtım, öldüm büyük ihtimal. Aynen. Muhte...
Acaba şu olabilir mi ya?
Ne?
Şimdi mesela Jackie'nin enderlik seviyesi süper ender, Poco'nun ender. Şöyle olabilir mi aslında? Şimdi Poco öldürdü ya seni.
Renkler mi?
Aynen.
Çerçeveler şuradaki.
O şey olabilir belki. Rengi değişmiş olabilir.
Olabilir.
Mesela seni Poco öldürdüğünde sen yeşil olursun.
Aa, Ahmet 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 Türk.
Sen onu öldürdüğünde de
Lan. Uuu, üç yüz can öldüm. Kaç kaç kaç, ölürsün kaç. O seni ulti bas. Aa kaçtı. Dur bekle. Ulti bas. Ulti bas.
Lan ya.
Neyse. Kanka bence burada videoyu bitirelim. Kaç? A altı dakika olmuş.
Ben de.
Dur. Arkadaşlar. Annem de orada.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Ben de buradan el sallayayım. Bay bay arkadaşlar.